Varlığına dair bir kanıt bulunamamasına rağmen yıllarca silah sanayisiyle ilişkilendirilen ve birçok dolandırıcılığa neden olan madde hangisidir? A. Beyaz altın, B. Kızıl cıva, C. Siyah gümüş.
Şimdi üçünün de beyaz altın, kızıl civa, siyah gümüş ee, duymadım. Yani duymadım derken hafızamda yeri yok. Ee, bu bir, bu beni bir başta çok korkutuyor. Çünkü hiçbirine e, bir bilgim yok yani. Ama e, mantık kurarsam e, beyaz altın çok uzak geliyor bu konuya. Çünkü yıllarca siyah, silah sanayisiyle ilişkilendirilmiş. Yani beyaz altın diye bir şey varsa zaten e, sanırım değil mi? Bu kanıt bulunamamış yani böyle bir şeye. E, yani beyaz altın gibi bir şey böyle sanki değerli bir ya altın gibi değerli bir konu olsun diye yapılıyor olabilir. Ama buna bence böyle yaklaşmamam lazım. Buna bence bilimle yani şey e, kimya muhabbetiyle yaklaşsam daha iyi olabilir aslında. Çünkü altın e, şimdi değerlerini falan hatırlamıyorum ama altın e, iletken bir şeydi sanırım. Evet, iletken bir şeydi. Civa civa kanserojen, kanserojen değil de çok tehlikeli bir şeydi. Onu hatırlıyorum. Civanın çok tehlikeli bir e, madde olduğunu hatırlıyorum. Hatta e, bu laboratuvarlarda falan çok dikkatli bir şekilde kullanılır civa. E, yani çocukluk yani kendi e, çocukluk yani derslerimden falan da hatırlıyorum bunu. E, kızıl civayı. Yani kızıl civayı değil de civa konusunu böyle hatırlıyorum. Siyah gümüş. Ya bir de şimdi gümüş, e, alt, gümüş ve altın benzer konular. E, ikisi de değerli bir e, metal. Metal değil gerçi bunlar element oldu. Bilmiyorum şu an kafam çok bu konuda karıştı ama ikisi de farklı bir ma- şey değerli bir madde. Madde diyelim. Altın da gümüş de. E, yani bunu yapıp e, silah sanayisi ile ilişkilendirip nerede kullanabilirsin ni düşünüyorum. Şimdi Kızılcıva direkt böyle bir kimyasal silah gibi yani kullanılabilecek bir şeymiş gibi geliyor bana. Çünkü o tehlikeli yanından dolayı. Yani çünkü yani çok net hatırladığım bir anı var. Daha demin birazcık bahsettim aslında. Yani o fen dersindeydik. Civa ile bir e, deney yapılacaktı. E, o sırada e, hocamız hamileydi ve civaya ile o deney yapmadı. Başka bir hocası, hocamızı çağırdı. O yardım etti. Çünkü hani onun özellikle de hamile olduğu için dikkat etmesi gerekiyordu. Yani civanın böyle bir madde olduğunu biliyorum. Yani bu şeyde bakarsan silah sanayisi için kesin ilişkilendirebilirsin. Ee, ama yani şu an ben boş boş levha olarak bakıyorum sorulara. Bu biraz e, Garip bir durum yani hani ama şu ana kadar Tabii canım yani bir şeyler var ya ben e, tabii
O kadar da boş değil canım. <chuckles> Tabula rasa değil, yani siz bayağı bir şeyler söylüyorsunuz hakkında.
evet şu an aklımdan yani Kızılcıva geçen e, soru gibi yani böyle bağırıyor hani o sakız e, yani Singapur sorusu gibi yine bağırıyor bana. E, sadece şu canımı çok sıkıyor. Yani o soruda e, direkt elediğim bir şey vardı. Bisiklet mesela direkt elediğim bir şeydi. Yani şu an hani beyaz altın ne olduğunu bilsem ama silah sanayiyle ilişkisini falan bilmesem önemli değil. Ne olduğunu bilsem yeterli olurdu ama bilmemem de mantıklı gerçi. Çünkü kanıt bulunamamış yani. Hani öyle bir durum da var. Siyah gümüş yani e, siyah gümüş. Şimdi gümüşün şeyine bakayım, e, formuna bakayım yani hani onu düşüneyim. Gümüş çok e, yani en sert e, madde diye biliyorum. Yani e, e, yani ha- gümüşle ancak gümüşle gümüşü e, yont, yontma denmez, gümüşle gümüşü böyle biliyorsun. Öyle bir madde. Yani sen bunu alıp nerede kullanabilirsin? Atıyorum kurşun olarak kullansan yani ne işe yarayacak o kadar kurşuna o kadar para vermek yani mantıklı değil. Maddi şeyini karşılamaz. Aynı şekilde beyaz altın da öyle olur ama bu kurşun olarak kullanmama başka bir şekilde de kullanırlar silah sanayisinde. Sanayi kelimesi var burada bak. Bakın yani şey yok. Bir silahta kullanılma gibi ilişkilendirilme gibi dememişler. Silah sanayisi ile ilişkilendirme dedikleri için bir ham madde gibi de kullanılıyor olabilir. Yani siyah gümüşten atıyorum tabanca da yapılıyor olabilir. Ya da top da yapılıyor olabilir. Ya da işte bir, bir- yani e, bu silahlarla alakalı bir şey de yapılıyor olabilir. Yani aynı şekilde beyaz altında da. Yani e, bu daha deminki söylediğim sadece kurşun tarafından bakılmaması gerekiyor.
Bir de birçok dolandırıcılığa konu olmuş.
Hmm, bir dakika o kısmı anlayamadım. Birçok dolandırıcıya neden olan madde. Ha. Şimdi dolandırıcılık işin içine girerse değer muhabbeti de işin içine giriyor. Yani altında gümüş de bir gülmeye başlıyor bana. Hani ben iş olayın hep böyle e, şey tarafına bakmıştım. Hani o silah e, sanayisi tarafına bakmıştım. Şimdi dolandırıcılık kısmına baktığımda e, şu, şuna bakabilirim. Altın sarı renkte olur. Yani e, dominant olarak yani en çok olarak sarı renkte olur. Yani beyaz altının albenisi çok fazla olabilir. Gümüş zaten kendi hali çok e, albenisi olan çok güzel bir şeyken yani bunu siyah hale getirip bunun dolandırıcını yapmak biraz saçma geliyor bana. Yani bir de ama bu şuradan da bakabilirim. Dolandırıcını yapıyor. Yani siyah gümüş dolandırıcını yapmak sanki daha kolay gibi geldi bana. Hani birileri sonuçta bir kandırılma durumu var. Ee, gümüş siyah yapmak, ya gümüş kullanmıyorlardır yüksek ihtimalle dolandırdıkları için. Hani
Peki A ve B şıkları için bunu söyleyebilir miyiz? Beyaz altın, kızıl civa.
Siyah gümüş. Aa, ben uzmana sormak istiyorum Joker hakkımı kullan.
Hocamıza mı soracaksınız?
Evet.
Pekala. İsmail Öz Özdemir'in doğal olarak aklı karıştı. Zor bir soru ama çok güzel soru. <laughs> Hocam hangi şıkkı eleyeceksiniz?
Evet, İsmail Bey'i tebrik ediyorum. Bu boş levha e, meselesini çok iyi içselleştirmiş ve akıl yoluyla doğruya ulaşmayı becerebiliyor. E, fakat bazen de görsel e, duygulara da, duyulara da ihtiyaç var. Mesela sinemada dikkat ettiyse bu konu çok işlenmiştir. Böyle çantalarla bu gezdirilir, işte tüpler yuvarlanır vesaire, düşecekmiş gibi olur, son anda kurtulur, dünya kurtulur, hepimiz kurtuluruz vesaire. Ona da dikkat etmek lazım. Yani her zaman akıl yetmiyor, bazen görsel duyularımıza, işitsel duyularımıza da e, uymamız gerekiyor. Şimdi bunu söyledikten sonra ben İsmail Bey'i bir dertten kurtarayım. Bu sarraflara falan gidildiğinde beyaz altın isterseniz size gösterirler hemen. Bak bu da beyaz altındır falan diye verirler. Ben A şıkkını eliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Hem bir dertten kurtardınız hem de sinema ile ilgili çok önemli bir ipucu verdiniz.
Evet. Ee, ben de sinema tarafından e, düşününce e, hatırladım, yani böyle bir daha sıvı bir şeyler taşıyorlar gibiydi ve gümüş çok sert bir şey, sıvı değil. O yüzden B şıkkı kızılcıva demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Pekala, son üç saniye kala B şıkkını işaretlediniz. Bakalım doğru mu? Son saniyeye kadar yine butona basma şansınız var.